Milli Eğitim Temel Kanunu ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısının Milli Eğitim'de kabul edilmesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacak olmasına tepkiler çığ gibi büyüyor.
Değerli basın mensupları, saygıdeğer kamuoyu, bilindiği üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nda, Eğitim Komisyonu'nda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni tasarı görüşülmekte ve bu tasarıyla ilgili bakanlık tarafından e, çok önemli konularla ilgili kararlar alınma yoluna girilmiştir.
Eylem sürecine girmeye hazırlanan öğretmenler velilere de çağrıda bulundu. Türk Eğitim Sen İskenderun Şube Başkanı Ahmet Akça da sendika binasında düzenlediği basın toplantısında tasarıyı eleştirdi.
Bunu doğrudan bizim eğitim çalışanlarımızı doğrudan ilgilendirmektedir. Burada dört yılını dolduran okul yöneticilerinin görevleri sona erdirilmekte, okul yöneticilerinin kaderleri valilerin ve il milli eğitim müdürlerinin iki dudağı arasında yer almaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nın yeniden yapılandırılması adı altında hatırlanacağı üzere bundan önceki Bakan Ömer Dinçer zamanında bir yeniden yapılanma olmuş ve altı yüze yakın bakanlık üst düzey görevlisi havuza alınmıştı. Ve bundan sonra da denmişti ki yeniden dizayn ediliyor, bu arkadaşlarımızı da değerlendireceğiz şeklinde bakanlığın ifadeleri olmuştu. Ancak yeni gelen tasarıyla Milli Eğitim Müsteşarı hariç tüm kademelerde bulunan şube müdürü, il müdürü, ilçe müdürü, bakanlık üst düzey bürokratları dahil okul müdürleri ve müdür yardımcıları dört yılını doldurmuşlarsa bunların idarecilikleri düşecek ve bir keyfiyet oluşacak. Dolayısıyla büyük bir e, kaosa, eğitimdeki huzurun bozulmasına yol açacak bir düzenlemeyle karşı karşıyayız. Bu yüzden bu tasarıyı şiddetle ve nefretle kınıyoruz. Bu yasarının, tasarının kesinlikle geri çekilmesini istiyoruz. Eğer adil olmayı, kul hakkı yememeyi, ehliyeti, liyakatı hayatının merkezine alan hiç kimse bu durumu da kabul etmeyecektir, kabullenmeyecektir. Değerli arkadaşlar, yine eğitim fakültesini bitirmiş gençlerimiz, binlerce gencimiz öğretmen olarak atanmayı beklerken bu tasarıyla K P S S sınavına dahi gerek kalmadan bir düzenlemeye gidilip mülakat yoluyla, yani sözlü sınav uygulamasıyla e, torpilli olanların veya A K P'ye yandaş olanların alımının gerçekleştirileceği bir durum ortaya çıkacaktır.
Tasarıda teftiş sisteminde yapılan değişiklikler de büyük önem taşımaktadır. Bu yapılan tasarıda bakanlık denetçileriyle il eğitim denetmenlerinden oluşan teftiş sisteminin tasarıyla sadece eğitim denetmenlerinden oluşan bir sistem haline getirilmesi, böylece bakanlık denetçilerinin haklarının gasp edilmesi, mevcut statülerin ellerinden alınması büyük bir olumsuzluktur. Öte yandan il eğitim denetmenleri bakanlık denetçilerinin haklarına sahip olmak istiyordu. Bu tasarı ile il eğitim denetmenlerinin talepleri de karşılanmamıştır. Dolayısıyla tasarı hem bakanlık denetçilerini hem de il eğitim denetmenlerini mutlu etmemiştir. Dershane öğretmenlerinin K P S S şartı aranmaktan mülakatla M E P kadrosuna atanması bu tasarının ucube maddelerindendir. Bu durumu atama bekleyen üç yüz elli bin öğretmene atanmadığı için intihar eden, psikolojileri bozulan, ellerinde diplomalarıyla sokaklarda, sokaklara itilen öğretmenlere haksızlık değil midir? Bu tasarıyla kendi adamlarını M E P kadrolarına alacağı şimdiden belli olan iktidar, eğitimi baştan sona kendi görüşlerine göre dizayn etmektedir. Bu eğitime yapılan sivil bir darbedir. Yapılanların demokrasiyle uzaktan yakından alakası yoktur. Bu tasarı insan hakları ihlalleriyle doludur. Kazanılmış hakları budamaktadır. Eğitimin yandaşlıkla birlikte anılmasına neden olacaktır. Ehliyetin, liyakatın, bilginin, tecrübenin değil, A K P iktidarının adamı olmanın temel kıstas yapılmasına yol açacaktır. Sinen, korkan, itiraz edemeyen, bir köşede kendisine çizilen kaderini bekleyen, haksızlıklar karşısında sesini yükseltmeden köleler eğitimin her kademesinde filizlenecektir. Bunun için biz Türk Eğitim Sen olarak yarın beş Temmuz İlkokulu önünde saat on ikide tüm eğitim çalışanlarını bu tasarıyı protesto etmeye davet ediyoruz. Yine yarın çarşamba günü Türkiye genelinde olduğu gibi ilçemizde de ilimizde de eğitim çalışanları iş bırakacaklar arkadaşlar. Sabahtan itibaren işlerini bırakacaklar ve buradan velilerimize de çağrıda bulunmak istiyorum. Bu haklı mücadelemize destek vermelerini istiyoruz. Yarın çocuklarını okula göndermesinler diyoruz. Çünkü artık orada eğitim çalışan arkadaşlarımız olmayacak. Yarın e, demokrasiden Kaynaklanan en doğal hakkını kullanma yoluna gidecektir. Buradan şunu da belirtmek istiyorum. Malum sendika hariç tüm eğitim sendikaları bir ve beraber olmuştur. Akşam görüşmelerimizi yapacağız. Eğer mutabakat sağlanırsa alanda da bir ve beraber olmayı düşünüyoruz. E, sesimize ses katmak istiyoruz. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmekte olan bu ucube tasarının da bir an önce geri çekilmesini talep ediyoruz. E, toplantıya katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.